Biliyorsunuz yapay zeka video tarafı inanılmaz hızlı ilerliyor. Her platformun güçlü olduğu bir kası var. Kimi gerçeklikte çok iyi, kimi sürede. Bugün inceleyeceğimiz Higgsfield Cinema Studio 2.0 ise bence çok spesifik bir ihtiyaca parmak basmış. Kontrol. Hani bazen aklımızda bir sahne olur. Işık şuradan gelsin, kamera yavaşça sağa kaysın isteriz. Ama yapay zeka kendi bildiğini okur ya. İşte Higgsfield bu rastgeleliği biraz olsun kırıp ipleri bize, yani yaratıcıya vermeyi hedefliyor. Özellikle videographer kökenli arkadaşlarım bu güncellemedeki lens ve diyafram detaylarını görünce ne demek istediğimi çok daha net anlayacak. Gelin birlikte Higgsfield Cinema Studio 2.0'ı beraber kurcalayalım. İncelemeye başlamadan ufak bir not düşeyim. Şu an göstereceğim bütün özellikler web tabanlı. Yani tarayıcınız üzerinden çalışıyor. App Store veya Google Play Store'da benzer isimlerde, yani Cinema Studio isminde uygulamalar görebilirsiniz. Onların bu göstereceğim uygulamayla uzaktan yakından alakası yok. Bizim işimiz tamamen webde. Higgsfield'ın ana sayfası şu an karşımda. Burada yeni çıkan modelleri görüyoruz. Kling 3.0'da yeni çıkmıştı. Hemen yanında da Cinema Studio 2'yi görüyoruz zaten. Cinema Studio ister ana sayfadaki kısımdan isterse de menüden Cinema Studio 2.0'a tıklayarak gidebilirsiniz. Burada 2.0 ile yaptığım iki tane video var. Daha öncesinde de hazırlamıştım birkaç bir şey. Aynen onlar da burada. Video bölümüne geçtiğimde de videoları görebilirim. Buraya klasör klasör yaptığım işlere göre bölümler ayırdım. Siz de buradan New Project diyerek ve bu klasöre sağ tıklayıp buna bir isim vererek deneme yazayım şuraya. Görsellerinizi ve videolarınızı bu deneme içerisinde oluşturabilirsiniz. Düzen anlamında gerçekten faydalı bir özellik. Biz şu an burada kullanacağız. Hatta denemeyi de sileyim şimdi. Studio 2.0 adında bir bölüm açtım. Burada videolarımızı ve görsellerimizi oluşturalım. Alt kısımda burada image bölümümüz var. Image'in yanında da prompt yazabileceğimiz bir alan var. Burası bütün platformlarda zaten sabit. Prompt yazıyorsunuz, görselinizi oluşturuyorsunuz. Burada artı olarak ne var? Hemen yanında en sol kısımdan kameramızı seçebiliyoruz. Onun yanından lensimizi, lensimizin milimetresini ve lensin f değerini buradan seçebiliyoruz. Bu kontrolün bizde oluyor olması gerçekten müthiş. Çünkü bu diğer yapay zeka araçlarında olmayan bir şey. Alt kısımdan da tek seferde kaç görsel üreteceğini seçebiliyoruz. 4'e kadar üretebiliyor tek seferde. Hemen yanından aspect'ini değiştirebiliyoruz. En boy oranını. 21'e 9, yani dikdörtgen olacak şekilde tam dikdörtgen, sinematik bir boyda ve 16'ya 9, yani YouTube boyutu diyebiliriz buna da. İkisini oluşturabiliyorsunuz. Üst kısımdakiler de yeni geldi. Buradan 9'a 16'yı seçerek de Instagram Reels, YouTube Shorts, TikTok videolarınızı da buradan oluşturabilirsiniz. En sağ tarafta da bir et işareti var. Buna tıklıyorum. Burada Sinan adında kendi görselimin bulunduğu bir elementim var. Bu element ne işe yarıyor? Onu göstereyim. Buraya bir prompt yazdınız. En sona gelip add Add Sinan dediğinizde bu prompt tamamen o görsele uyarlanıyor. Yani buraya bir referans görsel atmadan da direkt buradan Sinan'ı seçerek Sinan'ın orada bulunmasını sağlayabilirim. Prompt kısmına bir adam İstanbul'da portre fotoğrafı çekinmiş gibi bir şey yazıp oradan Sinan'ı seçtiğimde o portre fotoğrafını çekinen kişi ben oluyorum. Bu add kısmına tıklıyorum. Buraya create new element diyerek buraya görsellerinizi yüklemeniz gerekiyor. Daha iyi sonuç verebilmesi için de boydan, sağdan, soldan, yakın çekim bir sürü görselinizi buraya atarak referans name kısmına da buna basit bir isim verebilirsiniz. Ben kendi ismimi verdim direkt. Create dediğinizde artık promptlarınızı yazarken kendi isminizi oraya girerek o alanda sizin olmanızı sağlayabilirsiniz. Görsellerin kalitesini de 4K'ya kadar artırabiliyorsunuz. 1K, 2K ve 4K var. 1K'da 2 kredi, 2K'da da 2 kredi gidiyor. Yani 2K oluşturmanız çok mantıklı. 4K'da da 4 kredi gidiyor. Şimdi geldik 3D Scene özelliğine. Cinema Studio 2.0'da oluşturduğunuz herhangi bir fotoğrafı 3 boyutlu sahneymiş gibi görebiliyorsunuz ve istediğiniz açıdan görsel oluşturabiliyorsunuz tekrardan. Burada ufak bir deneme yaptım. Burada tren üzerinde kavga ettiğim bir sahne var. Bu sahnenin altından Create 3D Scene diyerek böyle 3 boyutlu bir sahne oluşturdum. Bu sahneden de hafif geriye çıkarak daha geniş görmek istedim ve böyle bir görsel çıktı. 3D Scene'e bir kez tıklıyorum. Hafif bulanıklaştı fotoğraf. Böyle geriye doğru çıkabilirim buradan. Hafif yana doğru kayabilirim. Şöyle hafif açıyı değiştirip daha tepeden görebilirim yani burayı. Ve alttan da Capture Shot diyerek bu belirlediğim sahneyi bu ortamda görebilirim artık. Şu an karşıdan görüyorum adamı. Direkt yukarıdan görmek isteyebilirim. Daha yakın sadece gözlerini görmek isteyebilirim. Bu şekilde 3D Scene özelliğiyle de bunu yapabiliyorum. Start frame olarak bunu kullanıp end frame olarak da yakınlaşıp sadece gözünü gördüğüm bir sahne ayarlayıp end frame olarak da onu kullandığımda start end frame'i aynı sahne üzerinde ayarlamış oluyorum. Gayet güzel bir özellik bu da. Şimdi gelelim video kısmına. Video kısmında da inanılmaz güzel yenilikler var. Videoya tıkladım. Burada daha önce oluşturduğum iki adet video var. Bir tanesinde Kız Kulesi'nin etrafındayım.
Feleğe dayandım gülüm, öldüm de uyandım.
Buradaki yapıyı neredeyse komple değiştirmişler. Yepyeni şeyler eklemişler. Direktör panelimiz var. Burada yönetmen koltuğuna siz oturuyorsunuz. Az önce görsel oluştururken yaptığımız gibi burada da kendi karakterinizi atayabiliyorsunuz. Burada ben de aynı şekilde Add Character Prop kısmında Sinan'ı buradan da seçebiliyorum video kısmından da. Ve iki farklı karakteri buraya atabiliyorum. İki karakter burada dövüşsün gibi bir şey yapabilirim yani direkt. Hemen yanında Cinema Studio 1.5'te de olan Movement özelliği var. Kameranızın nasıl hareket etmek istediğini buradan ayarlayabiliyorsunuz. Bu yeni geldi Speed Ramp. Buradan Speed Ramp değiştirdiğimde Impact, Speed Up, Slow Motion, Linear şekilde görebiliyorum. Bunlar ne işe yarıyor? Onu da göstereyim. Videomuz normal bir şekilde başlayacak. Bir yerde hızlanacak. Sonra yavaşlayacak.
Aşağı eğim yavaşlayacağını gösteriyor. Yukarı eğimde hızlanacağını gösteriyor. Speed up seçeneğinde direkt yukarıya doğru bir eğim var. Yukarıya doğru hızlanacak direkt videomuz. Slow motion'da da aşağıya doğru bir eğri var. Lineer kısmında da videomuz normal akışında devam edecek. Buradan auto'ya getirirseniz de yazdığınız prompt'a göre kendi kafasına göre slow motion'ı vesaire speed ramp'i kendi içerisinde ayarlıyor. Videomuzun süresini buradan ayarlayabiliyoruz. Süresi değiştikçe altta generate kısmındaki kredi oranımız da artıyor haliyle. Hani burada 3 saniyelik video 6 krediyken minimumda 3 saniye oluşturuyor bu arada. Maksimum 12 saniye, 12 saniyede de 24 kredimiz gidiyor. Şimdi hemen bir alta bakalım. Burada da yeni özelliklerimiz var. Single shot, multi shot auto, multi shot manual. Bunlar ne işe yarıyor? Single shot'ta tek bir ortamdan yola çıkarak video oluşturuyorsunuz. Burada multi shot auto'yu seçerseniz otomatik olarak sahneleri kendisi belirliyor. Birden fazla sahne yapıyor ama sahneleri kendi belirliyor. Buradan multi-shot manuel'i seçerseniz de üstte bir sekme açıldı gördüğünüz gibi. Burada sahneyi siz belirliyorsunuz. Birinci sahne bu. İkinci sahne bu. Bunu saniyesini de ayarlayabiliyorsunuz. Şu an 2 saniye. Maksimum 9, 10, 11, 12. Maksimumda 12 saniye olması gerekiyor eklediğiniz shotların toplamı. Burada mesela bunu 2 saniye yaptık. Bu 3 saniye, 5 saniye etti. Hemen peşine bir 2 saniye daha ekledim. 7, 8, 9, 10, 11, bir saniyede sonuna 12. Şu anda 6 tane shot'ım var. Birinci shot'tayken, yani birinci sahnedeyken kamera hareketim elde sallanıyormuş gibi olsun. İkinci sahneye gelip bunu tekrardan değiştirebilirim. Zoom out olsun. Üçüncü sahneye gelip buradan zoom in olsun. Ve lineer değil de mesela bunu üçüncü sahnedeyken slow motion'a düşürebilirsiniz. Bir dövüş sahnesi vardır atıyorum. Biri yumruk atar. Yumruk atarken slow motion'a düşsün istiyorsunuzdur. Bu şekilde ayarlayabilirsiniz onu da. Ve her birine ayrı ayrı prompt yazabiliyorsunuz ve karakterlerinizi de burada birden fazla karakter oluşturduysanız karakterlerinizi de her sahne için ayrı ayrı atayabiliyorsunuz. Ve burada da çok fazla deneme yaptım. Denemelerden birkaçını izleyelim. Sahnenin duygusunu da burada belirleyebiliyoruz. General'a tıklıyorum. Aksiyon, korku, komedi ve birçok seçenek burada var. Bunları seçerek de sahnenizi zenginleştirebilirsiniz aslında. Buradan aksiyonu seçtiğinizde karakterinizi de buraya atayarak aksiyon filmindeymiş gibi o karakter sahne devamlılığını sağlayabilirsiniz. Burada start end frame'imiz var. Aynı diğer yapay zeka modellerinde de olduğu gibi. Start frame'e daha önce oluşturduğunuz yapay zeka ile oluşturduğunuz görselleri de atayabiliyorsunuz. Hemen bir deneme de yapalım. Start frame'e geldim. Burada daha önce oluşturduğum bir görseli seçtim. İstanbul'da bir aksiyon sahnesi için video prompt yaz dedim. Promptumu kopyaladım. Buraya geldim, yapıştırdım.
Bu kısımları da random belirledik ama şöyle slow motion'dı burası. Buraya gelelim. Impact'i seçeyim burada. Finalde de speed up olsun. Burada da kısa bir sahnemiz var. O da lineer olsun hadi. İlk sahneye promptumu yazdım ve generate'e bastım. Şimdi videom üretiliyor. Yaklaşık 3-5 dakika içerisinde de hazır olur. Bakalım nasıl bir sonuç verecek. Son hazırladığımız videoda gerçekten güzel oldu. Cinema Studio 2.0 gerçekten çıtayı arşa çıkartmış. Kontrolün büyük ölçüde bizde olduğu bir model olmuş. Yani direktör koltuğuna biz oturuyoruz bu modelde. 2.5 ve 3.0 modellerinde nasıl eklemeler yapacaklar gerçekten merak ediyorum. Bu video bu kadardı. Umarım sizin için yararlı olmuştur. Daha fazla bu tarz yapay zeka ipucunu kaçırmamak için Zeoside YouTube kanalını takip edin. Ve bu videoyu beğenirseniz de çok sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.